Merhaba arkadaşlar, ben Prova Translate'ten Cenk Erdem, yanımda da Arifan Osman var. Ee, bildiğiniz üzere birkaç günden beri dönen bu Mezarcı Abdullah vakamızdan birkaç sözler geldi köylüler tarafından. Buralarda dolanıyormuş kendisi. Biz bu arkadaşı ya göreceğiz ya da bulmaya çalışacağız. Nerede yaşadığını bulacağız falan. Onlara da geçelim. Ee, evet arkadaşlar, bu arkamda gördüğünüz yere birazdan girmeye çalışacağız. Ee, köylülerden burası olduğuna dair haber geldi. Ne dersin Arifan?
Ya gizli mülk diyor ama
Ya sikerim gizli mülkünü şimdi. Hoppala. Evet, tam da düşündüğüm gibi. Burası Mezarcı Abdullah'ın yerine çok benziyor.
mezarlar var.
Görüyor musun bak, mezar var. Mezar taşları var. Bu tavandaki tavandaki insanların mı biçiyor bunun acaba?
Cenk yukarıdaki ne?
Olabilir bence.
Galiba altına geçtiğin zaman bir şey oluyor olmasın?
Bence geçmeyelim. Bir etrafından falan dolan. Hoppala, görüyor musun mezar taşlarını? Vay vay vay.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Arifan gelip buraya çeksene yakından ya. Bak bak, burada aletleri falan koyduğu yerler var.
Bir kayıt altına alıyorum.
Hop, burada da büyük bir tane mezar taşı ha. Bu adam biliyormuş işini herhalde.
Bunlar ne?
Aa, burada da kullandığı haplar var herhalde.
Hap mı bunlar?
İnsanları uyutup biçiyor büyük ihtimalle.
Yukarıda tepsi var.
Aa bak, tam da düşündüğüm gibi insanları bunlarla yakıyor. Bak görüyor musun Arifan?
Arkadaşlar yanıcı madde.
Bakalım. Lan Arifan.
Burada, burada bir bebek var.
Burada bebek bu. Lan. Ee, evet arkadaşlar, bir sonraki odamıza geçelim.
Cenk bu ne?
Burada böyle lan.
<coughs> Arkadaşlar her yerde insan kanı var.
Bak mı lan bu?
<coughs>
Sana sen şuna bir kamerayı ona doğrult da burada bir şey varmış gibi. Dur, ben bunu hareket ettireceğim.
Aa şurada bir delik var. Burada da kan var.
Vallahi. Lan.
<coughs> Can mı? <coughs> Oğlum çık çık çık. <coughs>
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkamdaki kapıda ölü insanlar vardı. Ölü.
Az önceki neydi Cenk?
Ölü. Çok kötüydü. Kokuyu aldın mı sen o burnuna?
Bayağı kötüydü.
Çok kötüydü, çok kötüydü.
Kusacaktım.
Çok kötüydü vallahi.
Cenk arkadan bir ses mi geliyor?
Neyse. Lan arkana bak Arifan.
Cenk, Cenk koş Cenk, o ne Cenk?
Lan Arifan. Koş.
Cenk koş.
Koş.
Cenk.
Kapat kapıyı, kapat. Arifan, Arifan nereye gideceğim?